Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda hiç şaşırmayacağınız yine klasik bir gün, yani yeni ev aldığım gün. Yeni ev değil de ev vlogu işte. <laughs> Bu arada günlüklerden bekledim. Şimdi videoda açmak için Starfish'imi alıyorum. Huhu! Şak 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 şak. Burada Switch Caravan ve Golden Egg var. Onları da inşallah yakın alacağım. Evet, bakın Starfish çok tatlı. Şöyle kucağıma alayım. Aslında benim gerçek yüzüm bir yıldızdı, biliyor muydunuz? Aa evet, öyleymiş. Yüzüm kaydı. Şimdi karşınızda, daha doğrusu karşınızda değil, şimdi evimi göstertiyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Karşınızda yeni Çin evim. Daha doğrusu yeni demeyeyim, önceden aldım ama. Bu arada içi çok boş diyeyim size. Çin güncellemesi gelecek sanıp her şeyi satmıştım. Evet, o günü hatırlıyorum ve çoğu eşyam gitmişti. İlk önce girişi böyle, bu arada lambaları yaktım. Ve gizli yer falan da yapmıştım ama oraları hep yıkmak zorunda kaldım. Çünkü çoğu şeyimi sattım. Oxbox falan almaya çalışmıştım. Neyse, o zaman ev turumuza devam ediyoruz. İlk önce girişim böyle. İçini böyle birazcık kraliyet ailesi, kraliyet ailesi demeyeyim de böyle lüks bir yer gibi döşemeye çalışmıştım. Sonra burası benim odam. Hep Çin güncellemesinin verdiği şeyler ya. Pek düzenleyemedim. Çünkü o zamanlar Oxbox'a falan para harcıyordum. Burada küçük bir banyo. Bu arada video çok kısa olmasın diye başka şeyler de göstereceğim size. Yeni hesabım her gün hemen hemen yenilendiği için. Burası yine böyle boş bir oda. Adopt Me'nin bana vermiş olduğu. Devam ediyorum. Belki burayı gören olmuştur. Burada çekim yapmıştım. Çekim odam gibi bir şey. Sonra burada normalde resepsiyon ve koltuklar vardı ama işte dediğim gibi satmak zorunda kaldım. Burada da saunam var. Ve inşallah Çin güncellemesi daha gitmez. Gittiğinde de bayağı değerlenir bence. Ama pek sanmıyorum gideceğini ama her an gidebilir. Fosil ekleri bu aralar depolayacağım. Çünkü sanırım Nisan ayında gidiyormuş. Bu arada gizli yerim de buradaydı. Burada koltuklardan çıkıyordum. Maalesef sattım ama çok güzel oluyordu ya abi. Neyse, bu arada size balkonumu göstereyim hazır gelmişken. Balkonda böyle bence çok güzel. Bu arada rengini ben değiştirdim. Böyle birazcık çirkin mi durmuş? Neyse, rengini koyu yeşil yaparım tekrar belki ama yine de güzel duruyor bence. Bu arada yüz on abonede çekiliş yapacağım. Siz sadece kanalıma abone olup like atın. Bu arada da dediğim gibi işte bu da benim yeni unicornum. Ve ben bunu çok seviyorum. Gerçekten hayalimdeki petti.
Bunu sanırım trade videosunu çekmiştim diye biliyorum. Evet, çekmiştim. Şu andaki hayalimdeki pet Evil Unicorn. Daha doğrusu asıl en fazlası, yani en fazlası dediğim en çok Shadow ama şu an gücüm buna yatıyor. Bu arada Evil Unicorn da hayalimdeki petlerden birisi. Bu aralar dediğim gibi Fossil Egg'e yoğunlaşıyorum. Nisan ayında gidebilirmiş ve benim daha çok depolamam gerek. Bu arada bir sürü neonluk pet var ama hiçbirini yapamıyorum. Bir tane de Mega Dog yapacaktım. Hala yapamadım. Bu arada bunu da benden bir arkadaşımız istemişti. Bunu da çekiliş yapacağım. Bu arada çekiliş yapacağım diyorum. Çünkü sana verirsem diğerleri de isteyeceği için. Bunun adı ne ya? Böyle Çince mi yazıyor? Adını değiştireceğim. Çünkü ben bunu trade'lerden kazanmıştım. Şimdi buna böyle bir emoji koyacağım. Kalpli. Nedense koyasım geldi. Bence tatlış duruyor. Sonra böyle delicious'larım var. Bundan iki tane de olursa bundan neon yapacağım ama ne zaman bilmiyorum. Bakar mısınız şunlara ya? Bu arada Ox'u da mega yapmak istiyorum da yetmiyor gücüm hiçbirisine. <laughs> Bir tek köpeği yapacağım da orada da <clears throat> işte unicorn için birkaç bir şey trade'lemek istedim. Trade'lemiştim. Burada petware'larım. Bu çok komik değil mi? Bence çok da tatlı aşçı şapkası. Stroller'larda da pek bir şeyim yok. Yemeklerden bu arada bayağı bir şey depolamıştım. Görmüş olduğunuz gibi yiyecek, içecek hepsi burada. Böyle sodalar da şu an sanırım çok değerli. Burada böyle bir roket racer, roket arabası var. Racer ne alakaysa ama racer de olabilir. Her neyse, takılmayalım da. Bu arada bunu da çok düzgün sürebiliyorum ve hızlı gidiyor. <clears throat> Neden sürekli bu arada deyip duruyorum ya? Sonra burada <laughs> ay Oxbox çıkartma yanlışlıkla. Burada Muscle Car var ve ben bu arabayı da gerçekten çok seviyorum. Çin güncellemesine gelmişti. Keşke de iki tane alsaydım. Gerçi bir tanesi de yeter ama değerlendiği için trade'leyebilirim. Ben her şeyi trade'leyesim geliyor. Zaten oyunun bir amacı olmadığı için tek amacı trade'lemek ve chatten yazışmak bence. <laughs> Toys'lardan da böyle pek bir şeyim yok işte, görmüş olduğunuz gibi. Her zaman oyuncaklar. Bazıları değerli ama şu an pek yeni oyuncağım yok. Giftlerden de Oxbox'larım var. Bunları da belki bir videomda açarım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.